Müthiş! Müthiş! Şimdiye kadarki en iyisi. Bir efsane doğuyor.
Sonunda vaktin doldu. Seni transistörlü tarantula.
<laughs> Geri döneceğini biliyordum. Şimdi filmin sonuna dönelim. Ve Spider-Woman'a.
Örümcekler aşkına. Örümcekliğim sınanıyor.
Aa, olamaz. Spider-Woman'ın başı dertte.
Yaklaşıp ona yardım etmemiz gerek.
İnanılmaz. Bu sahne hayal ettiğimden bile daha iyi oldu. Hepsini yok edeceğim.
Aa, Spider-Woman yine tüm ilgiyi üzerine çekiyormuş gibi duruyor. İyi ki o şapşal direktörü takip etmişim. Bu defa onun işini tamamen bitireceğim. Bu defa sert oynayacağım. Merhaba küçük hanım. Korkmana gerek yok. Spidey geldi. Tüm yapman gereken şu pini çekmek. Sonra evindesin.
Sağ ol. Helikopter bende. Sen şu mekanik canavarı durdur.
Gerilmek yok. Sadece bana bırak.
Hayır, uzaklaşıyorlar. Ama bu senaryoda yok.
Şansa bak. Bunun kullanma kılavuzu yokmuş. Ha tamam. Bir deneyelim bakalım.
Bak, be- bizim peşimizde.
Sakin ol. Kimse yaygaracıları sevmez.
Bu çok güzeldi Spider-Man. O çatlak yönetmenin filmine gerçekten sürpriz bir son oldu.
Mutlu sonlardan bahsetmişken, benimle bir Fransız kafesinde yemek yemek ister misin?
Üzgünüm. Belki gelecek sefere. Benim gitmem gerek.
Sen bilirsin. Böyle örümcek zor bulursun.